İyi günler arkadaşım. iki bin yirmi birin on altısı keklik avımızın açılış gününde Şebinkarahisar tarafındayız.
Yok yok söyleme.
Şebinkarahisar tarafındayız. Avlağımız güzel. Ee, saat on iki olmasına nazaran sekiz tane vurduk. dört arkadaşımız ve ben, bildiğiniz gibi zalim avcı. Gel, gel kızım, gel.
Gel.
Gel bakayım Lucy. Gel. Tüfeklerimiz burada. Kuşlarımız burada. Ee, randıman idare ediyordu. İyi, iyi, iyi. Evet, evet, evet. Köpeğimiz de burada. Şimdiden herkese rastgele.